Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda protein sentezine örnek teşkil edecek bir e, akış hazırladım. Şöyle yapıyoruz. E, önce bir e, işte protein sentezi örnek e, yazayım buraya. Mesela verilen mesajcı R N A zincirini e, kullanarak e, protein sentezi protein sentezini inceleyiniz diye yazayım buraya. Şimdi size bir mesajcı R N A zinciri yazayım. Bu mavi olan bir mesajcı R N A. Ee, bunun üzerinde nükleotitler var biliyorsunuz. Rastgele yazacağım ben nükleotitleri. İşte A U U, A U G, e, biliyorsunuz üçlü oluyor bunlar. G U G, G U A, A G U, sonra işte G G U olsun, U A A olsun ve e, G G U olsun. Bir tane daha yazalım. E, buraya da şey olsun. U G G olsun. Şimdi mesaj R N A'mız bu. E, bu mesaj R N A arkadaşlar. Yukarı koyalım şöyle. E, bunu kullanarak bir protein sentezleyeceğiz. Kodonları görüyorsunuz üzerinde. Bu da ribozom organelimiz. Biliyorsunuz mesajcı R N A ribozomun içinden geçer. Ribozom organelimiz. E, bu ribozom organeli sentez yönünü bize soru gösterir, söyler. İşte mesajcı R N A'nın neresinden başlayacağımızı, ribozomun nereden okumaya başlayacağını söyler. Oradan başlıyorsa böyle ribozom içinden geçecek. Daha doğrusu mesajcı R N A ribozomundan geçecek. Ve bu kodonlar okunacak. Buradan girecek. Şimdi bunu biraz aşağı alalım. Ee, bunlara bağlanacak olan, bu kodonlara bağlanacak olan ne var? Taşıyıcı R N A'lar var. Daha böyle kıvrık bir şekli olan, ucunda antikodon olan ve bir ucunda amino asit olan taşıyıcı R N A molekülleri var. Buraya bir sürü çizeyim. Ki protein sentezlenmezken de taşıyıcı R N A'lar amino asitleri kendilerine bağlarlar. Uçlarında amino asitler var. Bunlar da amino asitler olsunlar. Farklı renklerde göstereyim. Farklı çeşitlerde amino asitler olduğunu belirtmiş olalım. Bunların her birisi birer amino asit. Bunlar yukarıdaki şifreye göre sırayla girecekler ve bağlanacaklar. Bunlar birer T R N A. Uçlarında ne var? üç nükleotitlik antikodon var. Burada U A A olsun. Diğerlerinin antikodonlarını da yazalım. İşte U A C olsun, C A C, C A U, işte bu da şey olsun, U C A ve bu da C C A olsun.
Şimdi bu antikodonlar, bir tane daha yazalım. Ee, bu da ucunda yine bir amino asit var. A C C olsun. Ee, bu taşıyıcı R N A'lar yukarıdaki şifreye göre e, gelecekler ve protein sentezini gerçekleştirecekler. Şöyle yukarıya doğru çekelim biraz. Ribozom buraya bağlanacak ve ilerleyecek. Taşıyıcı R N A'ların hepsi ribozomun içine gelecekler. Amino asidi bırakıp e, gidecekler. Serbest bir şekilde burada olduğu gibi bırakıp gidecekler. Şimdi eşleşme nasıl oluyor? Oraya bakalım. Kod, kodon, e, antikodon, bu kavramlar nasıl e, kafamızda yer etmeli ona bakalım. Çizelim şuradan, ayıralım. Şimdi yukarıdaki mesaj R N A'yı alıyorum buraya tekrar. T R N A'ları da aldım. Şunları silelim. Bunlara gerek yok şu anda. Ee, sentezimiz buradan başlıyordu. Sentez buradan gerçekleşecek. Ee, bizim için ne lazım? Start lazım. Bak bu start değil. Start neydi? A U G'ydi. A U U start değil. Ee, buraya normalde bu bağlanır ama protein sentezinde start kodonla başlanmalı her zaman. Bu start olmadığı için buradan başlamıyoruz. Start burada bakın A U G. A U G'ye uygun olan T R N A işte U A C o geldi, amino asidi getirdi. Yaklaşalım biraz. Kodon antikodon arasında geçici olarak zayıf hidrojen bağları kurulur. Gelen amino asitin adı methionin ve ilk amino asitimiz geldi. İkinci kodonumuz G U G. Ona uygun olarak C A C antikodonunu taşıyan T R N A gelecek. Onun da ucunda bir amino asit var ve arada peptit bağları kurulacak. Su da açığa çıkıyor burada biliyorsunuz. Üçüncüsü gelecek. Bak bu uymuyor buraya. Oraya hangisi uyuyorsa o gelecek. İşte bu uyuyor. C A U oluyor. Çünkü sitozin guaninle, urasil adeninle eşleşecek. Zayıf hidrojen bağlarımız kuruluyor. Bu amino asit de geldi. Diğeri hangisi? Diğeri bu. Uygun olan bu. Uygun eşleşme oldu. Bu da buraya bağlandı. Bakın artık peptit bağları gitgide artıyor. Bu bir polipeptide dönüşüyor artık. Bu da geldi, uygun bağlandık. Şimdi bir sonraki kodonumuza baktığınız zaman bir sonraki kodonumuzun U A A olduğunu görüyorsunuz. Bu bir stop kodonudur. üç tane stop kodonundan bir tanesi bu. Bu bir stop kodonudur. Ve stop kodonunun arkadaşlar T R N A karşılığı yoktur. Yani stop kodonuna karşılık gelen bir antikodon yoktur. E o zaman stop kodonuna T R N A bağlanmıyorsa, antikodonu yoksa stop kodonuna amino asit de gelmiyor değil mi? Şimdi kodonları sayalım bak. Bu bir kodon, siyah olan. Bu da kodon. Alttakiler ise antikodon.
T R N A'dakiler antikodon. Gördüğünüz gibi bir kodon bir antikodonla eşleşiyor her seferinde. Kodon, bu da kodon. Ee, burası antikodon. Kodon, e, antikodon. Bakın buraya dikkat. Stop da bir kodondur. Stop kodonudur o. O bir kodondur. Sadece stop kodonunun antikodonu yoktur. Ucunda amino asiti yoktur. Ama kendisi bir kodondur. Bunu unutmayın. E şimdi şunları biraz kenara çekelim. Hatta bunları e, silebiliriz. Bunlara ihtiyacımız yok şu anda. Sileyim ben bunları. Buradaki şeylere bakalım. Bize sorulabilecek sorulara bakalım. Kullanılan kodon sayısı. Sayalım kodonları arkadaşlar. Kullanılan e, kodon sayısı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Stop kodonu da kullanıldı durdurulabilmesi için. Stop'tan sonrasını saymıyorum. Start'tan öncesini saymıyorum. altı. Kullanılan antikodon sayısına bakalım. Antikodon stop hariç var. bir, iki, üç, dört, beş tane antikodon var. Bakın stop'a karşılık antikodon yok. Ondan sonra e, kullanılan T R N A sayısı. E, kaç antikodon varsa o kadar T R N A olacak zaten. E, kullanılan amino asit sayısı, her T R N A'nın ucunda bir amino asit var arkadaşlar. iki, üç, dört, beş. beş tane amino asit kullanılmış. Kullanılan e, peptit bağı sayısı, daha doğrusu kurulan peptit bağı sayısına bakalım. E, dört tane değil mi? Bir eksiği kadardı zaten. Aradaki peptit bağı sayısına baktığımız zaman. Oluşan su sayısı peptit bağı sayısıyla aynıdır. dört tane su oluşur. Çünkü her bağ için bir su açığa çıkar. Ve kullanılan nükleotit sayısı arkadaşlar. Mesajcı R N A için söyleyelim bunu yani. Mesajcı R N A'sında kaç nükleotit vardır gibi söylersek daha doğru olur. Daha doğru bir ifade olur. Mesajcı R N A'nın e, starttan stop'a kadar olan kaç kodon var? altı. Burayı saymamız gerekiyor. Her birisi üç nükleotitten olduğu için çarpıyorsunuz. on sekiz tane nükleotit var. Yani aktif olan kısım on sekiz nükleotitlik bir kısım. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar. Hoşça kalın.